Hepinize merhaba arkadaşlar. Soulstice'ın yeni bölümüyle beraberiz. Ee, en son hatırlarsanız boss'u kesip e, burada bırakmıştık. Şimdi kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Bakalım artık şu lanet olası yerden çıkabileceğiz mi?
Here we are. To some his auras
Bunları nedense kırmak istedim.
the transcended.
Gidelim.
Near us.
Gidelim bakalım ne olacak. Var mı burada gelen giden? Aa dur, şey var. Allah. Ne olmuş? Oğlum bu nasıl girmiş lan binanın içine? Aa bizimkiler bak bununla kapışıyor.
Chaos be damned! He found us!
You thought you could make it without me, did you?
Aa bunun içindeki hayalete bak.
Demian, I didn't call you forth. What is...
You let your guard down, so here I am. You should not strain yourself so much. What? A transcendent! Amina, you bitch!
Ne oluyor oğlum?
You were always stupid, but this is beyond stupid.
Demian, enough! He was supposed to be weaker now, unstable. How is this e-
So you had a grand plan, and it was a... Obviously, that dimwit Jaden followed it to the... While blabbering about his little brother.
Focus, you fool! Give me your strength!
So now I'm the fool. We stand no chance against a...
Judge, have mercy.
Ablamız hayaletle bir anlaşmazlık yaşıyor.
Know that the transcendent didn't get...
Such whining does not do you justice, Armina.
Hı.
I assume your plan was doomed from the start. We are taking the lead now. It's time to fight the Transcendent. Oh, I've been craving such a battle. Jared, are you ready, my brother?
Aa. Jaden'la Jared. Bir şey diyeceğim. Biz bu... O zaman bu kelle bu ikisi.
I gave my life for this.
Ben şimdi fark ettim.
For the Ashen Blade! Yes, that's the spirit. We're here to earn a glory, the likes of which few... Ah!
Aa, Jared ve Jaden. Tamam. O kelle bunlarmış işte. Kafa bunlara, bunlar öldükten sonra kafa öyle ortaya çıkmış.
To charge into battle like that?
Why are you attacking us? You'll just die, like all the others. But wait, you're just like we were. Death shall not be the end for you.
Evet bak, ölüm senin için son olmayacak diyor. Onları şeye çevirdiler.
Yes, Father, we can help them.
Father mı?
Help them see.
It is decided. No, no. You had your way. Now.
Did you hear that, Lute?
I did.
Can there even be a chimera born of such a bond?
I hope not. What reason could there be? If only we knew.
Maybe Layton knows something useful. For good or ill, we're getting more and more answers.
And just as...
It looks like Armina and Jaden were spared, only to be forced to transcend.
Evet.
Like plaything.
Burada hoş şeyler olmamış.
This is monstrous.
It's not that different than what Dougal did to us, if you ask me.
Lan ta aşağı düştüm ya. Allah bu ne lan? Dayı ne yapıyorsun ya? Sana bu gitmez. Kırbaç seni kesmez. Sana tokmak lazım. Değil mi? Yavaş lan, ne yapıyorsun?
No, not now. Dispersing my efforts.
Etrafta da çok harfi var ya. Neyse dönüştüm. Evet, dayıya yapıştırıyor. Aa, attım, alan attım. Güzel. Gerçi harpilerden ölen olmadı henüz ama alanımız yokmuş bizim. Niye? Kapandı herhalde. Oradan oraya fırlıyoruz top gibi. Şu patlayacak bu. Patladı. Şey yapalım ya. Şu harpilere vuralım birazcık. Tamam dayı dur iki dakika. Biraz meşgul şu an. İşimiz var çok ufak. Şu elemanları bir indirelim. Çekil lan arkamdan. Dayı boşa gittin. Nasıl olacak? Baksana hiç vurmuyor ki. Bu ne?
Cover me, Lute.
Bunlar buna can basacaklar değil mi? Ama galiba yetişemeyeceğiz ha.
Dispersing my efforts.
Şurada var bir tane bak. Şuna yetişmeye çalışıyorum da. Yetişemedik be. Oh! Paçadan yakaladı. Şu ne yapıyor lan?
We're home.
Şu var.
There's more.
Tamam o öldü.
Ready to stand.
Hey, bir saniye bir dur be. Vuramıyorum, alan yokmuş. Bunun gene içinden hayaletler çıktı ya.
Of, ben de fırladım. Kalk lan. Ya yetişemiyorum ki.
She is my knight.
Çok tatsız bir fight ya. Vallahi. Allah. Kalkabilir miyim? Tamam.
Cover me, Lute.
Çok tatsız bir fight oluyor. Cam basan ayrı, etrafta bir takım yaratıklar ayrı. Ama dur, şimdi ölecek galiba bu. Dur bakayım. Aha, baydım.
We're not backing down.
Bir de dönüşeyim. Valla galiba öldürdük ya. Arada buna da yapıştırdım bir tane. Evet. Biraz uzun sürdü.
Yet another tremor.
Arkadaşlar. Bir ufak uzun sürdü.
They're getting more and more frequent. We have to get out of here.
Ee, yalan yok ama hallettik. Şurada ne var lan? Challenge mı? Challenge kullanmıyorum ya. Çıkalım. Burada kapı var. Terk ediyorum burayı ben. Hadi bakalım.
Sister, those contraptions. There's more around here.
Evet, burada hem
We shall restore your powers then, and leave this damn place for good.
mavi alan engelli hem kırmızı alan engelli.
I look forward to it.
Bunların aletleri nerede acaba? Hop. Geçemedik, kırmak lazım. Ne oluyor? Oha, bu ne oğlum? Ay yo anasının şeyi, bu ne ya? Ha şimdi önce şu alanı bozan şeyleri bulmamız lazım. Değil mi dayı? Alanı bozan şeyleri bulduktan sonra da bir ton kristal işimiz var. Bak buraya kadar çıktım.
Oğlum buraya ne çıkılmıyor lan? Ha.
It's taking us too long, Lute.
Şeyler nerede acaba?
I know. It's not safe. Let's go, sister.
Bu alan engelleyiciler. Bunları göstermedi. Etrafta da göremiyorum aslında ama. Bu... Dayı nerede dayı? Şuraya çıkayım bir de. Bakalım burada var mı bir şey? Ha, kırmızı olan burada. Oh. Zaten buraya gelecektim lan.
Now you piss me off.
Pezevenk. Şimdi mavi olan nerede acaba?
Hear those walls?
Şuradan gidiliyor mu?
We're halfway through, sister.
Yok.
We're not buried under the ruins. Yet.
Forgive me for not feeling reassured by that, Lute.
Şunları bir kıralım ya. En azından bazılarını. Şu kolayda olanları bir kıralım. Ha, bu bunu kırıyormuş. İyi. Böyle kolaysa iyi ya. Bunları da kırdım. Dayı çekil dayı ya. Zaten biz buradan gelmedik mi? Dur şunu da alayım. Çok para harcadık ya. Birazcık topladım. Evet şimdi. O gitti. Bu ne? Buraya geliyor. Şurada bir tane var. Layı da buraya nasıl çıkacağım? Açamıyorum ki. Mavi olanı açamıyoruz ki daha.
This whole monastery is about to become a heap of rubble.
Bunları kırmak belki zevkli olur diye şey yaptım da. Ee, nereye geldik? Şş, sakin ol ya. Ne hemen böyle patlamalar matlamalar. Ne gerek var? Ya bu lanet mavi şey nerede ya? Lan ne oluyor oğlum? Lan sizi çağıran mı oldu? He? Zaten yeterince sıkıcı bir bölüm. Oradan onu kır, buradan bunu kır. Renk atmaya mı geldiniz? Öldün. Abuk sabuk hareketler yapmayın oğlum.
I can't leave the tower alone.
Birileri ölüyor bir yerlerde ama. Aa, dönüştüm. Şimdi sıçtın.
I'm just warming up.
Nasıl içinden geçiyorum. Ultiyi açmasak daha zevkliydi var ya.
Sister, let our guard down.
There's more.
Geberttim. Neyse, zevkli oldu. Adamlara sövdük de.
I'm ready, sister.
Hakikaten renk kattılar yani. Şimdi burada bir şey yok değil mi? Yok. Lan niye sallanıyor burası? Tamam. Şimdi çıkalım. Şurada vardı. Şuraya çıkalım. Bu nereye açıyor? Bu buraya mı bağlı? Anlamadım ki. Tamam, bunu kırdım. Yukarıda mı var şimdi? Bunu da açan bir şey var yukarıda. Tamam, anladık ya. Üf. Nerede bununki de şurada. Ne oluyor lan? Sen mi geldin? Aa, daha bunlar varmış.
One down.
Çok zevkli ya şu kırbaçla oynamak. Özellikle bu zırhsız armorsuz böyle dümdüz geliyorlar ya. Bunları keserken güzel oluyor. Sallaya sallaya kesiyor vallahi. Tamam, bunu da kırdım. Burası açıldı. Şimdi oradan da bir gidelim. Bir takım kablolar oradan da geliyor. Orayı da bir kıralım. Aa, bu mavi şey buradaymış. İyi, güzel.
At last. I do hope we won't run into any more of these.
Şunu da şuradan kıralım.
Good. Now let's make sure that elevator can take us up to the cathedral.
Okey. Şimdi o da gitti. Bu da gitti. Ne oldu? Biri daha gitti. Kaldı bir tane. Evet. Şimdi şurada bir tane vardı. Mavi e, şey açmak gerekiyordu. Kesebilmek için. Kaç tane geliyor? İki tane geliyor. Tamam. Biri şurada. Hı. Tamam. Biri burada. Tamam, bunu kırdım. Şimdi şöyle bir zıplayalım. Lan yapamadım ya. Dur.
This whole monastery is about to become a heap of Rubble.
Ha ama o zaten zamanlıymış. O zaten zamanlıymış. Tamam. Onu bırakalım.
My power.
Şuradakini kesmeye gidelim.
Be careful.
Oğlum nasıl düştüm lan aşağıya ben? Şurada biraz bekleyeyim. Şuraya çıktık. Buraya çıktık. Buraya da çıktık. Şimdi bunu kırdım.
It's taking us too long, Lute.
Bundan sonracığıma şöyle zıpladık. Tamam, bunu da kırdık. İyi tekte yaptık ha. Ben dedim kesin şimdi bir bok olacak, yapamayacağız.
No more crystals to keep it blocked. Let's get out of here.
Oğlum şu parmaklıklardan niye atlanmıyor? Ne olur sanki atlasam oradan. Allah Allah. Burada bir şey mi gelecek bu arada? Kesin bir şey gelir. Asansör yukarı doğru çıkacak diyor ama güzel. Bu bölümü de bitirdik. Plat diyor. Peki. Geçelim bakalım. on dokuzuncu bölüm. Hadi bakayım.
It worked.
Yukarı doğru çıkıyoruz.
We'll reach the Cathedral of Ilden in no time.
Lan yetiştik mi sanki? Nerede olduğumuz da belli değil anasını satayım. Saraya yetişemedik ki hala.
Is something wrong?
This elevator. There's no way out. I don't like it.
Çıkış yok diyor, sevmedim diyor.
As long as we're here, we're an easy target.
Easy target. O zaman kesin bir şey olur.
What was that?
Aynen.
Your bad feeling. It was justified. They're here.
Oğlum bunlar gelmiş. Bunlardan bir şey olmaz ki.
Let's get ready.
Alan niye açtıysam. Ha böyle şaplaya şaplaya keseceğiz işte. Asıl sıkıntı bunlardan sonra gelecek olanlar. Muhtemelen daha güçlü yaratıklar gelecek. Bak birazdan çıkar bir tanesi. Ha, açtım alanı. Ha bunlar böyle ya hak deyip vuracağız. Hep bunlar gelirse gene iyi. Çünkü bunları kesmek kolay. Bir de zevkli. Ölüyorlar hemen. Uğraşmıyoruz yani.
There's no end to them.
Bunları keseriz çıkana kadar ya. Ne olmuş yani.
I'm just...
Geber.
We're not backing down.
Bir daha geldi. Geçiyorum şurayı. Vay, ikisine birden vurdum.
Evet. Diamond'da bitirdik. Hep öyle olsa fight'lar. Vallahi güzel. Ne oldu? Ha, asansörün yarısı gitti. İyiymiş. Bu kadarla gidebiliyorsak iyi. Şimdi
That was too close.
evet, şurası gitti.
We fared better than the elevator itself. How many blows can it take before it falls apart?
Şimdi kalan kısmıyla devam. Yukarıya bakamıyorum.
I don't... Sister! More
Bak bak bak, gelene bak. Bak bak, geçiş ne kadar. Lan biraz daha yumuşak bir geçiş yapamaz mıydık? Ne bu anasını satayım, direkt uçan pezevenklerle başladık. Şuna vurmaya çalışıyorum da. Dur, kamerayı ona bir saplayabilirsem. Tamam, şimdi bağladım. Bu nereden geldi lan? Neyse, biz önce bir şunu öldürelim. Bunu güzel hoplattık.
I've got more.
Ha, öyle dur. Hiç kıpırdama. Öyle dur. Öyle dur.
I can't beat fire alone.
Ruhlar çıktı. Vuralım hemen, keselim bunları. Canlanmasın. Bir de bununla uğraşmayalım.
Be careful.
Tamam, şimdi sen gel bakayım. Şu yaratığı hiç sevmiyorum ya. Şunu. Şu pezevenk var ya.
Too far.
Baksana, böyle abuk subuk hareketleri var.
My powers.
Bir de kaçıyor sürekli.
Careful.
Yerde başka kimse kalmadı değil mi? Yok, tamam. Bunu sanırım çekiçle keseceğiz ya.
Grant me strength.
Oğlum yerinde de durmuyor ki herif.
Exposing my essence.
Abi bu ne kadar sinir bozucu bir yaratık ya. Ben bunun peşinden koşana kadar alan bitiyor ki.
Not a moment too soon.
Pushed it too far.
Ha, yakaladım köşesini. Geber lan. Şey, kaçmamız lazım. Patlayacak yoksa, tamam. En sevmediğim yaratık şu elektrikli olan ya. Hiç sevmiyorum bunu. Kaç kat kaldı ulan, hadi artık. Evet. Gitgide alanımız daha da daralıyor. Ne yapacağız bilmiyorum artık.
Another crash. And we have company.
Şuraya atlayalım.
The platform just got narrower.
Ne oluyor lan?
We'll have to get close and personal with our friends here.
Şu dayıya bir sabitleneyim ben. Şimdi kırbaçla vuracağım ama mantıklı bir hareket mi olacak bilmiyorum. Biraz böyle alana hani vurmak adına. Belki bir ufak zırh kırmada bize faydası olabilir. Çok emin değilim ama belki daha fazla kombo puanı kazarız ya. Valla kimsenin bir şeyle gitmiş gibi görünmüyor ama. Bu dayıya işlemiş de vurduklarımız. Böyle patlamalar patlamalar yaparsan bu iş olmaz dayı. Daha sakin olmalısın. Bak yer dar zaten. Zaten yer dar. Allah, hayaletler geldi. Tamam, kestik. Şş, sakin ya dayı, ne yapıyorsun? Tuhaf hareketler sergiliyorsunuz. Bunların zırhları yok mu ya? O varmış. Herhalde kırbaçla vururken kestik ha. Sen niye geldin gene ya? Ha?
Can't leave fire alone.
Hiç sevmiyorum şu yaratığı. Hiç.
Zıplatayım mı seni? Hadi zıpla. Bir daha. Ça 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 ça. Tamam. Geberdi. Evet, bu dalgayı da sorunsuz atlattık. Bakalım ne olacak şimdi. Asansörün bir yeri daha gider şimdik. Biz tek tarafla nasıl çıkacağız?
They won't give up.
Yok yok, gitmedi. Bu ne oğlum?
Neither will we.
Böyle bir dalga şekli mi var? Şu mavileri bir öldüreyim. Şunlar daha kolay ölüyor diğerlerine göre. Bir tane kaldı. İki taneymiş pardon. Bunları bir alayım ben aradan. Arkadaşlar zaten damage yemiyorsunuz. Bir durun ya. Heh. Aha şimdi oldu işte. Şimdi bunlara da böyle vuracağız. Geçiş yapalım. Birazcık da kırmızılardan keselim. Bir tanesi gitti bak. Birini kıstırdım orada, onu da öldürdüm. Tekrar yine bir geçiş yapalım ultiye. Evet. Şimdi maviler muhtemelen hemen ölecek diyecektim ki iki vurmaya öldüler zaten. Burada kalanları hallediyoruz. Açtım alanı gene. Şaplaklaya şaplaklaya gidelim ya. Böyle rahat oluyor. Vurduk mu? Ha, loot vurabiliyor bunlara. Okey. Buna da kılıcı soktum. Bu dalga da böyle gitti. Kapat kapat. Evet, şimdi bir kısmı daha gider asansörün. Ne oldu? Asansör komple bozuldu. Çıkabileceğiz mi yukarıya? Ya da biri mi tutacak bizi acaba tepeden? Elimizden böyle. Ya düşenin dostu olur mu? Kimse tutmadı. Kendimiz çıktık. Lanet olsun size. Evet. on dokuzuncu bölümde böyleydi. Tamamıyla bir asansör bölümü. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bölüm bu kadar olsun. Videoyu beğenip, e, kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.